Biz bir Müslüman olarak Resulullah dedi ki diye bir söz duyduğumuzda, o sözün altındaki dipnotta Buhari yazıyorsa, Müslim yazıyorsa, Ebu Davud yazıyorsa, Tirmizi yazıyorsa otururuz. Dese ki o sözde gökler aşağıda, yer yukarıdadır diye bir söz olsa, belli ki bu söz doğru değil. Onu da kabul ederiz.
Buhari'ye filancalar bu hadisi kattı. Emeviler kattı, Abbasiler kattı, Türkler kattı, dilin kopar. Bir daha böyle deme. Kattıysa bile Emeviler, Emevilerin üzerinden 1200 sene geçti. 1200 sene Allah'a secde eden müminler enayi miydiler? Sahih-i Buhari demek Kur'an'dan sonra en güvenilir kitap demek. Müslim o demektir. Bu iki kitabı tartışamayız. Tartışanla selam kesebiliriz. Bir sakıncası yoktur. Tekrar ediyorum anlaşılsın diye. Selam kesebilirim. Kafirdir demem. Ama istemem melekler benim onunla çay içtiğimi görmesini istemem.
Biz bir Müslüman olarak Resulullah dedi ki diye bir söz duyduğumuzda, o sözün altındaki dipnotta Buhari yazıyorsa, Müslim yazıyorsa, Ebu Davud yazıyorsa, Tirmizi yazıyorsa otururuz. Dese ki o sözde gökler aşağıda, yer yukarıdadır diye bir söz olsa, belli ki bu söz doğru değil. Onu da kabul ederiz.